Çek.
Başlattın değil mi?
Bugün yeniden başlatıyorum. Minecraft P nasıl indirilir onu göstereceğiz. İlk önce Cool APK'ye giriyoruz. Otur çek lan. Bir dakika. Çekeceği şeyi de sana da. Cool AL diyordum. APK yazacağız. Evet. Gireceğiz şimdi ilk çıkana. Yüklensin. 50 tane.
90 saniye değil mi?
Bunun dolası yok. Durduralım arkadaşlar. Evet, ekran geldi gibi. Evet, bekleyelim. Tam gelsin. Evet, şimdi arama butonuna tıklıyoruz ve oraya diyoruz ki Minecraft. Bu arada direkt Minecraft'ta yazabilirsiniz. Cool APK Minecraft diye. Çeksen oğlum, nereye çekiyorsun? Bekliyoruz. Evet, şimdi geldi Minecraft Pocket Edition, Block Story, World of Cubed, Mini Builder falan filan işte.
Abi elini çeker misin? Sen çok iyi görünüyorsun.
Buradan Minecraft Pocket Edition'ı buluyoruz. Tıklıyoruz. Şunu kapatsanız.
Abi sen kendini gösterdin daha demin.
Ne yapayım? Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Tabi bizde var.
Yeşil bir şey. Yeşil orada.
İndireyim mi Fatih? Gerek yok.
Hı.
Bizde var arkadaşlar. Tıklayacağız şimdi.
Abi indirme. Durduk yere.
İndirmeyeceğim zaten, biliyorum ben işimi. Tıklayacağız. İşte.
Hop. Hop. Hadi be abi.
Neyse arkadaşlar, gelmedi. Burada evet hayır çıkacak. Evet'e tıklayacaksınız. Sonra inecek dosyaya, bekleyin. Sonra kurulum gelecek. Sonra iki tanesinden birine tıklayacaksınız.
Yükle.
İşte yükle diyeceksiniz. Bekleyeceksiniz. Kurulacak. Bu kadar. Evet, sitenin ismini yazarım altına. Bugünlük bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Durduruyorum.
Bitir.